Öğrenciler artık tatilin sonlarına yaklaşıyorlar. Şehir dışında okuyan ve tercihini öğrenci yurdu yerine evden yapanlar da şimdiden taşıma sürecine girdi. İstanbul'da bir artı bir evlere yoğun bir talep var. Ekibimizden İlayda Karaca ve Doğukan Yıldırım detayları konuyla aktaracak.
Üniversitelerin açılmasına sayılı günler kaldı. Öğrencilerin tercihi bir artı bir evler oluyor. Şimdi hemen konuğumu takdim edeyim. Gayrimenkul uzmanı Şenay Araç bizimle birlikte efendim, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Şimdi Şenay Hanım, öğrenciler artık ev tutmaya başladı. Arayış içinde olanlar var. Sanal medyada çok ciddi bir bilgi kirliliği var. Çok fahiş fiyatlar var. Aynı zamanda aslında evi görmek için gidiyorlar. Ortada bir ev yok. Önce bunu konuşalım. Öğrenciler nelere dikkat etmeli ev tutarken?
Evet, e, öğrenci arkadaşlarımız lütfen sosyal medya platformlarından resimlerini görerek ev tutmasınlar. E, orada gördükleri evlerin çoğu yani sahte resimlerle konulmuş evler. Asla evi gezip görmeden hiç kimseye kapora yollamasınlar. Maalesef son e, on günden beri sosyal medya ilanları çok arttı. Yasak olmasına rağmen e, maalesef bunu e, emlakçıların haricinde şahıslar sosyal medya ilanlarını kullanarak öğrencileri çekmeye çalışıyor. Bu
Yani resmi bir site değil ama sosyal medyada ilan veriyorlar.
Evet, yani kullandıkları sosyal medya platformların, platformlarından kiralık daire, mobilyalı daire, öğrenciye uygun diye e, çok güzel resimler kullanarak e, öğrencileri çekmeye çalışıyorlar ve e, evi aradığınız zaman o ilanı e, kapora istiyorlar sizden. İşte hemen gitme, gidecek, hemen kiralanacak diye. E, burada e, çok ciddi bir dolandırılma olayı olabilir. Lütfen öğrenci arkadaşlar evleri gezmeden, görmeden hiç kimseye kapora vermesinler. Hani mümkünse e, bir danışmanla, e, bu işin profesyoneli olan kişilerle hareket etsinler. Tek başına hareket ediyorlarsa da yanlarında lütfen bir aile büyükleri olması gerekiyor.
Şimdi uyarımızı yaptık. Bir de fiyatlara bakalım. bir artı bir evlerde gerçekten öğrenciler için bir talep artışı oluyor. Özellikle okulların açılmasına yakın. Avrupa ve Anadolu yakası olarak ayırdık. Fiyatlar nedir?
E, şöyle e, Avrupa yakasında bir artı bir daireler yirmi beş binden başlayarak elli beş bine kadar değişiyor. Bu da dairenin işte özelliklerine göre, e, sosyal donatılarına göre ve lokasyonuna göre değişen bir fiyat. Anadolu yakası biraz daha e, uygun bu konuda. Orada da on beş ile yirmi arasında değişiyor bir artı birler. Ama her bütçeye göre öğrenci arkadaşlara ev var. Şu anda e, ilan sayfalarında e, hiçbir dairenin fiyatı yükselmedi. Geçen yıl yaşadığımız manipülasyon bu sene olmadı. Çünkü so-, e, sosyal medya haricinde bizim ilan platformumuzda e, şeyler var. E-Devlet'ten mülk sahibi yetki vererek girdiği için artık ilanlar yükselemiyor. İlanlar yükseltenlere çok ciddi cezalar var. Geçen yıl yaşadığımız manipülasyon bu sene yok.
Yani yapılan yaptırımlarla birlikte aslında o fahiş fiyat artışına bir engel konuldu.
Evet, engel konuldu. Zaten bir buçuk aydan beri kiralık piyasası çok durgun. Ee, öğrenci arkadaşlar telaş yapmasın, fiyatlar çok yükseliyor diye e, bir kaygıya kapılmasın. Böyle bir şey yok. Her bütçeye göre evler var ve hatta kiralanmayı bekleyen evler de üç dört haftadır duruyor yani.
Buradan o zaman o uyarımızı da yapmış olalım. Sanal medyaya değil, resmi kurumlardan yine müracaat etsinler. Bir de o zaman iki artı bir evlere bir bakalım. Böyle ilçe ilçe sıraladık. Ne söylersiniz? Fiyatlar ne durumda?
Ee, şöyle, e, öğrenci arkadaşlarımızın en çok tercih ettiği bölge Beşiktaş bölgesi. Burada da rakamlar iki artı bir seksen metrekare bir daire otuz beş bin liradan başlıyor. Yani bunun da e, çok söylentileri olmuştu altmış bin liradan başlıyor diye. Birçok Beşiktaş'ta emlakçı arkadaşlarımızla görüştük. Şu an otuz beş bin liraya iki artı bir kombili bir daire rahatlıkla öğrenci arkadaşlarımız iki kişi tutabilirler. E, fiyat aralığı otuz beş ile kırk beş arası. E, Beşiktaş bölgesi büyük bir bölge. Yani Ulus, Etiler e, ve Levent bölgesi de Beşiktaş'a bağlı olduğu için o bölgeler biraz daha lüks olduğu için orada fiyatlar değişiyor. Yani buradaki e, şeye çok dikkat etsinler. Beşiktaş'ın genelinde otuz beş bin liraya rahatlıkla ev bulabilirler. E, keza Şişli'de de e, kırk elli arası. E, Maslak Sarıyer bölgesi özel üniversitelerin yoğun olduğu bir bölge ve e, genelde oradaki evlerde site konumunda. Burada biraz fiyat değişiyor. Bu, burada da fiyatlar işte altmış yetmiş bandı, yetmiş yetmiş beş bandında. E, Beylikdüzü'ne baktığımızda da Beylikdüzü'nde de yirmi yirmi beş bandı. E, Esenyurt bölgesinde on beş yirmi e, arası. E, Kadıköy'de otuz kırk beş arası, Kartal'da yirmi beş otuz arası. Burada da a, e, Anadolu yakasında da en e, çok tercih edilen bölgelerden biri Acıbadem. Burada e, gene fiyatlar biraz değişiyor. Orada da kırk elli arası, e, Fatih'te e, on sekiz ile otuz arası, Bayrampaşa'da on beş ile yirmi beş arası. Bunlar iki artı bir ortalama bir dairedir ve ilan portallarında da e, birçok kiralık daire var. Öğrenci arkadaşlarımız telaş yapmasın, heyecan yapmasın.
Ev tutarken de çok dikkatli olsunlar. E, mutlaka e, tek başına hareket ediyorlarsa mülk sahibinin tapu bilgilerini e, istesinler. Bu çok önemli. E, asla elden e, kira ödemesi yapmasınlar. İ B A N yoluyla ve açıklamalı olarak e, kiralarını belirterek yollasınlar. E, bir de öğrencilerden tahliye taahhütnamesi istiyor mülk sahipleri. E, bu imzaladıkları tahliye taahhütnamesindeki e, tarihe çok dikkat etsinler. Bu da çok önemli. Bazen bir yıllık tahliye taahhütnamelerinde öğrenci bir yıl sonra tekrar ev aramak durumunda kalabilir. Bunların hepsi birer masraftır. Hem öğrenciler için hem aileler için. Burada çok dikkatli hareket etmek ve sakin hareket etmek gerekiyor. E, mülk sahipleri öğrencilerden e, senet isterse bir yıllık kiraya karşılık boş bir senet, asla bunu vermesinler. E, bu da doğru bir şey değil. Bazı mülk sahipleri isteyebiliyor bunu. E, bir de tutacakları evi mutlaka araştırmaları gerekiyor ki bina gürültülü mü, sakin bir bina mı? Çünkü ders çalışma e, şartlarına uygun olması lazım. Bir de toplu taşımaya yakın mı? Bu da bir maliyettir. Okulla ne kadar yakın olursa ev, maliyet o kadar iner. E, öğrenci arkadaşlarımıza şimdiden e, güzel, başarılı bir yıl diliyorum.
Peki, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Buradan uyarılarımızı yapmış olalım. Son kez baktığımızda Avrupa yakasında bir artı bir daire yirmi beş ila elli beş bin arası, Anadolu yakasında ise yine bir artı bir daire on beş ila otuz bin arası diyelim. Tekrar sanal medyadaki ilanlara dikkat diyerek sözü tekrar merkeze bırakalım.